Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Yunan karşıtı haberler yaptığımız için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. İran, Türkiye'nin Suriye operasyonuna karşıyız, desteklemeyeceğiz. Değerli izleyenler, İran Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Türkiye'nin Suriye'de terör örgütü PKK-YPG'ye yönelik olası bir askeri operasyonun Tahran yönetimi tarafından desteklenmeyeceğini duyuruldu. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, Türkiye'nin YPG-PKK terör örgütüne yönelik Suriye'de olası bir askeri operasyonuna dair katıldığı bir basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Hatipzade, basın toplantısının soru-cevap kısmında Suriye'de olası bir Türk askeri operasyonuna ilişkin bir soruya verdiği cevapta, İran, aralarındaki anlaşmazlıkları çözmek için diğer ülkelerin topraklarında herhangi bir askeri harekata ve güç kullanımına karşı çıkıyor ifadelerini kullandı. Böyle bir harekatın Suriye'nin toprak bütünlüğünün ve ulusal egemenliğinin ihlali olacağını savunan Hatipzade, olası bir Türk askeri harekatının durumu daha karmaşık hale getireceğini ve gerilimi artıracağını iddia etti. İran, Suriye topraklarında Afgan mülteciler ve Pakistan vatandaşı milislerden oluşturduğu silahlı grupları kullanarak Esed rejimini destekliyor. Tahran yönetimi, İran Devrim Muhafızları komutanları ve onlara bağlı bazı unsurları da yine Suriye topraklarında aktif şekilde kullanıyor.